Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Edebiyat Dostları Derneği ve Ege yetmiş sekizler Sanat ve Edebiyat Grubu olarak düzenlediğimiz ikinci etkinlik. Dilek Şenol arkadaşımız sunum ve yönetiminde Aşık Veysel'in yaşamı ve müziğini anlatacak. Sözü kendisine bırakıyorum.
Ee, öncelikle herkes hoş geldi. Ee, bugünkü Türkülerle Edebiyat yolculuğumuzda Aşık Veysel'in hayatını işleyeceğiz. Aşık Veysel bin sekiz yüz doksan dört yılında Sivas, Sivas'ın Şarkışla ilçesine bağlı Sivrialan köyünde dünyaya gelmiş. Ee, Şatıroğlu'ndan önceki soyadları Ulu e, diye adlandırılıyor. Annesi Gülizar, babası Karaca lakaplı Ahmet adında bir çiftçiymiş. Veysel'in iki kız kardeşi e, yörede yaygınlaşan çiçek hastalığına yakalanarak yaşamlarını e, yitirmiş. Ardından Veysel de yedi yaşında aynı hastalıktan dolayı iki gözünü de e, kaybetmiş. Kendi anlatımına göre çiçeğe yatmadan evvel anam güzel bir entari dikmişti. Onu giyerek beni çok seven Muhsine kadına göstermeye gitmiştim. Beni sevdi. O gün çamurlu bir gündü. Eve dönerken ayağım kaydı ve düştüm. Bir daha da kalkamadım. Çiçeğe yakalanmıştım. Çiçek zorlu geldi. Sol gözümden çiçek beyi çıktı. Sağ gözüme de solun zorundan olacak perde indi. O gün bugündür dünya başıma zindan. Babasının Aşık Veysel'e oyalanması için aldığı bağlamayla önce başka ozanların türkülerini çalmaya başladı. bin dokuz yüz otuz yılında Sivas Maarif Müdürü olarak görev yapan Ahmet Kutsi Tecer ile Kutsi Bey tarafından düzenlenen bir şairler gecesinde tanıştı. Kutsi Bey tarafından verilen destek ile birçok ili dolaşmaya başladı.
Aşık geleneğinin son büyük temsilcilerinden olan Aşık Veysel, bir dönem yurdu dolaşarak köy enstitülerinde saz hocalığı yaptı. bin dokuz yüz altmış beş yılında özel kanunla maaş bağlandı. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Selda Bağcan, Gülden Karaböcek, Hümeyra, Fikret Kızılok ve Esin Avşar gibi bazı müzisyenler Aşık Veysel'in deyişlerini düzenleyerek yaygınlaşmasını sağladı. Aşık Veysel'in çocuklarından öğretmen olan Bahri Şatıroğlu babasının yaşamını gün gün deftere almış ve pek çok çalışmaya kaynak kişi olarak katılmıştır. Ayrıca babasının saz ve söz geleneğini sürdürmektedir. Eserlerinde Türkçesi yalındır. Dili ustalıkla kullanır, yaşama sevinciyle hüzün, iyimserlikle umutsuzluk şiirlerinde iç içedir. Doğa, toplumsal olaylar, din ve siyasete ince eleştiriler yönelttiği şiirleri de vardır. bin dokuz yüz kırk dört Sazından Ses, e, Sazımdan Sesler, bin dokuz yüz elli Dostlar Beni Hatırlasın, bin dokuz yüz yetmiş isimli kitaplarında toplandı. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında akciğer kanseri sonucunda öldü. Ölümünden sonra bütün şiirleri bin dokuz yüz seksen dört adıyla eserleri tekrar yayınlandı. Şimdi hakkında yapılan çalışmalar, e, Aşık Veysel ile ilgili yapılan araştırmalar içerisinde Kutlu Özen önemli bir yere sahiptir. Ölümünden sonra yüzünün kalıbının alınması sırasında orada bulunan kişilerden birisidir. Aşık Veysel, Selam Olsun Kucak Kucak adlı eseri bir başvuru kitabı niteliğindendir. Hatırası bin dokuz yüz elli iki senaryosunu Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun yazdığı, Metin Erksan'ın yönet-, yönettiği Karanlık Dünya filminde Aşık Veysel de oynadı. Film Anadolu'daki et-, ekinleri cılız ve kısa boylu gösterdiği için yasaklandı. Filmde kaçan eşi Esma'nın çorabına para koyma olayı gerçek olmamakla birlikte diyor, özellikle kadın hakları aktivist, aktivistleri ve geniş halk kitleleri tarafından gündemde tutulmuş ve Aşık Veysel'in eserlerinde yansıttığı değerlerle ilişkilendirilmiştir. Gerçek ise köye tekrar dönen Esma'ya mağduriyet yaşamaması için ölümüne kadar destek olduğudur. iki bin on dört yılının Kasım ayında Devlet Opera ve Balesi, Aşık Veysel'in ölümünün kırk birinci yılı anısına onun türkülerinden yola çıkılarak hazırlanan tek perdelik dans tiyatrosu Dostlar Beni Hatırlasın sahneye koyulmuştur. on yedi Kasım iki bin on dört yılında yapılan premier onur konuğu olarak Aşık Veysel'in kızı Menekşe Süzer ve torunları Gündüz Şatıroğlu, Hayrettin Süzer, Nazender Süzer, Halil Süzer ve Gülizar Bulguer katılmıştır. Gösterinin, e, rejisörlüğünü İhsan Benger yaparken gösteride Almula Ersoy, Ayşegül Aydemir, Deniz Alp, Sevim Başol ve Müge Gündüz gibi isimler rol almıştır.
Aşık Veysel'in hayatını anlatan bir başka film olan Aşık iki bin on altıda çıktı. Bilal Babaoğlu tarafından yazılıp yönetilen filmde Aşık Veysel'i Emirhan Kartal, ilk eşi Esva'yı Meltem Miroğlu ve ikinci eşi Gülizar'ı Aşık Veysel'in torunu tiyatro oyuncusu Yeliz Şatıroğlu canlandırmıştır. iki bin yirmi üç yılında Sivas Atatürk ve Kongre Müzesi'nde anısına bir oda oluşturuldu. Odada Aşık Veysel'in kişisel eşyaları, fotoğrafları, silikon heykeli, plakları, kasetleri ve köy yaşantısını yansıtan eşyaları yer aldı diyor. Ee, Büyük Halk Ozanı Aşık Veysel'in yaşadığı Sivrialan köyündeki evi bin dokuz yüz seksen iki yılından itibaren Kültür Bakanlığı tarafından müzeye dönüştürülmüştür diyor. Aşık Veysel'in kişisel eşyaları, sazları, fotoğrafları bulunuyormuş. Şimdi bu arada bir isterseniz bir türkü okuyalım. Ee, şey, e, uzun ince bir yoldayım. Hep beraber okuyalım.
Tamam. Sen diyordun, ben okuyacağım.
Ben, ben sonra okuyacağım.
Çok güzel. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum
gündüz gece.
Bilmiyorum
ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oy.
Bilmiyorum
ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oy.
Dünyaya
geldim anda,
yürüdüm
aynı zamanda.
İki kapılı
bir handa gidiyorum
gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Oy.
İki kapılı bir
handa gidiyorum gündüz gece,
gündüz gece,
gündüz gece, gündüz gece. Oy.
Şaşar Veysel iş bu hale, kah ağlaya kahi güle. Yetişmek için menzile Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oy. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oy. Sağ olun, teşekkür ederim. Tabii bu beş beş altı kıta. Ben sadece mahlasında okuyarak üç kıtada bitirdim.
Nefesimizin yettiği yere kadar hocam tabii.
Aynen, teşekkür ederim. Ee, Aşık Veysel <clears throat> e, artık şöyle doğaçlama konuşmak istedim. E, Aşık Veysel'in ilk karısı onu bırakıp gitmesiyle e, Esma Hanım'ın e, mağdur olmaması için ayakkabısına koyduğu parayla e, adlandırıldı, nitelendirildi. E, onun için arkasından
Ama senin okuduğun yazıda bunun doğru
O- Olmadı.
işte film, ama filmde öyleymiş ama
olmadığı.
Kurgu, kurgu.
asıl e, aynen filmde öyle göstermişler ama e, gerçekte var. Orada öyle diyor. Diyor e, hani filmde öyle gösterdiği için ama doğru değil diyor. Gerçeği diyor ki hayatta var. O bir gerçekmiş zaten. Hanımı e, kaçtığını hissettiği anda ayakkabısının arkasına belli miktarda bir para koyuyor.
Ondan çocuğu var mı şey mi? İlk eşten.
İlk eşten
Aşık Veysel mi koyuyor yoksa kadın mı koyuyor?
İlk eşinden var.
Veysel karısının ayakkabısına hani onun
Ha.
İki çocuğu var.
kaçacağını hissettiği
Ha,
Filmde ama.
anda, yok gerçek hayatında
ha, ha.
Hı.
ayakkabısının arkasına bir miktar paraya koyuyor. İlk eşinden olan çocukları hayatta değil.
İki tane çocuğu var.
Hmm.
İki tane çocuğu var.
Hı hı.
İkisi de ölüyor.
Hmm.
İkisinde ölü. Onlardan çocuğu yok. E, ikinci hanımı Gülizar Hanım'dan olmuş.
Evet.
E, tabii karısı kaçınca oradan e, arkasından o gittikten sonra
Karı ama şey kadın aşık olup kaçıyor, biriyle kaçıyor.
aynen onların çiftliğinde çalışmaya gelen bir e, ne diyorlar ona, çobana.
Tamam. Hmm.
Çobana aşık olmuş karısı. Önce ondan çiftliğe gelmiş. Çiftlikte e, tabii çalışırken demek o zamanın şeyiyle ondan anlaşıyor. E, ondan kaçıyor. Kadın gittikten sonra arkasından da e, güzelliğin on para etmez bu bendeki aşk olması, yani önce bir şiir olarak yazıyor, sonra tabii bunu derleyip türkü olarak e,
Hmm.
O kadına söylüyor yani o türküyü.
yıllardır tabii isterseniz okuyalım hatta.
Olur.
Olur.
Güzelliğin on par etmez, güzelliğin on par etmez, Bu bendeki aşk olmasa, eğlenecek yer bulamam.
Etmez, zelin on par etmez,
Gönlümdeki köşk olmasa, eğlenecek yer bulamam. Gönlümdeki köşk olmasa. Kim okurdu, kim yazardı? Kim okurdu, kim yazardı? Bu düğümü kim çözerdi? Koyun kurd ile gezerdi. Fikir başka başka olmasa, koyun kurd ile gezerdi. Fikir başka başka olmasa. Senden aldım bu feryadı, senden aldım bu feryadı. Bu imiş dünyanın tadı, anılmazdı Veysel adı. O sana aşık olmasa, anılmazdı Veysel adı. O sana aşık olmasa.
Teşekkürler.
Bir dörtlü e, şiirinden alınmış yine bir uzun havası var. Şöyle ufak bir kuplesini okuyayım. Yastadır ey deli, gönül yastadır. Yastadır ey deli, gönül yastadır. Gelir diye kulaklarım sestedir. Gel gülüm gel, gel cihanım gel. Gelir diye kulaklarım sestedir. Gel gülüm gel, gel cihanım gel. Bu da bu kadar. Aşık Veysel'in şiirinden derlenmiş bir uzun havası var. Ee, A Gül seni camekende görmüşler diye onu okumak isterim izninizle. A gül seni camekende görmüşler. A gülüm gülüm, siyah saçın sırmağıyla örmüşler. Yar eğlen eğlen, gül eğlen eğlen. Gece rüyamda bana vermişler. A gülüm gülüm, beni böyle yakar gor gider misin? Evvel sevip sonra terk eder misin? Yar eğlen eğlen, gül eğlen eğlen.
Bravo. Eline sağlık.
Her yıl on altı ve yirmi bir Mart tarihleri arasında Şarkışla Sivrialan Köyü'nde anma törenleri ve Aşıklar Bayramı düzenlenmektedir. Aşık Veysel Kültür Derneği bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Aşık Veysel Şatıroğlu'nun izni alınarak kurulmuştur diyor. Derneğin amacı halk ozanını bütün yönleriyle tanıtmak ve yaşatmak için sosyal ve kültürel faaliyetler yürütmektedir. Dernek kurulduğu günden bu yana özellikle Aşık Veysel'in ölüm yıl dönümü olan yirmi bir Mart haftasında anma programları düzenlenmektedir. bin dokuz yüz yetmiş ikide kurulan derneğin faaliyetleri ülkenin siyasi değişimlerinden etkilenmiş ve zaman zaman kesintiye uğramıştır. Dernek bir dönem Dost Dost adında bir, e, bir de dergi çıkarmıştır. iki bin on beş ve iki bin on sekiz yılları arasında torunlarından Gündüz Şatıroğlu dernek başkanlığını yürütmüş. Bu dönemde başta Kültür ve Turizm Bakanlığı olmak üzere UNESCO, yerel yönetimler, üniversiteler ve sivil toplum kuruluşları ressam Funda İyicel Tuncel ile birlikte kültür sanat projeleri hayata geçirilmiştir. Projeler ar- arasında Dostlar Beni Hatırlasın, Uzun İnce Bir Yol, Renklerdeki Işık, Toprak Gibidir. Veysel ve Bu Bedendeki Aşk Olmasa yoğun ilgi görmüştür. Gündüz Satıroğlu, Şatıroğlu'nun yine bu dönemde Aşık Veysel biyografisi hazırlanması katkı sağlamıştır demiş. Yani e, artı Aşık Veysel e, Meslek Yüksekokulu Aşık Veysel'in vasiyeti dikkate alınarak adının verildiği ilk eğitim kurumu olma niteliği taşımaktadır diyor. Cumhuriyet Üniversitesi'ne bağlı olan kurum ortalama yedi yüz sekiz yüz öğrenci mevcudu ile öğrenimine devam etmektedir diyor. Şimdi Aşık Veysel'in burada e, E, şiirleri sonradan türkülere e, dizelenmiş, mısralanmış. Birkaç tanesini not aldık. Anlatamam derdimi, e, dertsiz insanı diye devam ediyor bu. Arasam seni gül iken, Atatürk'e ağıtı, zaten Atatürk'e ağıtı e, hocamın e, dinletmiş olduğu e, videoda da dinlemiştik. Çok e, Cumhuriyet zamanında ilk yazdığı şiirlerden bir tanesiymiş. Beni hor görme kardeşim, beş günlük dünya, bir kökte uzamış, birlik destanı, çırpınıp içinde döndüğüm deniz, çiçekler, cümle alem senindir, derdimi dökersem derin dereye, dost çevirmiş yüzünü benden. Ee, Esti Bahar Yeli var, ee, Gonca Gül'ün kokusuna, gönül sana nasihatım, gözyaşı armağan, güzelliğin on para etmez, kahpe felek, kara toprak, Kızılırmak seni seni, küçük dünya, ne ötersin dertli dertli, sazım, seherin vaktinde, sen bir ceylan olsan, ben de bir kuzu, birazdan işte bu türküyü okuruz. Sen varsın, şu geniş dünyaya, uzun ince bir yoldayım, Sivas ellerinde diye e, not aldıklarım var. E, şunu e, sen bir ceylan olsan ben de bir avcı, bir, bir kıtasını okuyalım, biraz ağır türkü. Hep beraber okuyalım isterseniz.
Biliyorsak tabii hangisi?
<laughs> Evet.
Sen bir ceylan olsan ben de bir avcı, avlasam çöllerde saz ile seni, bulunmaz dermanı, yoktur ilacı. Vursam yaralasam söz ile seni. Hudey, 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 söz ile seni. Kur diley söz ile seni.
Dile dile
Kurulma sevdiğim güzelim değil. Bağlanma karayı, avları geyik. Ben bir çoban olsam, sen de bir koyun. Beslesem elime tuz ile seni. Hudey, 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 tuz ile seni. Diley, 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 söz ile seni. Veysel der ismini koymam dilimden. Ayrı düştüm vatanımdan ilimden. Kuş olsam da kurtulmazdım elinden. Eğer görseydi göz ile seni. Hudey, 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 göz ile seni. Diley, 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 göz ile seni. Bu da böyle bir türküdür.